Aysan, hoş geldin.
Merhaba, merhaba herkese. Çok çok sevindim sizi tekrar gördüğüme. Ben Aysan Muhammedpur, anestezi uzmanıyım. İran'dan, Tebriz şehrinden katılıyorum. Benim projemin adı dişlere zarar vermeme ve hastanın dilini etkin bir şekilde kontrol etme özelliğine sahip fiber optik bir laringoskoptur.
Aysan, o zaman sözü tamamen sana bırakıyorum ben.
Çok teşekkür ederim canım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz ameliyathanedeki çalışıyoruz. Bazen bazı bir sorunlar yaşıyoruz. Ben bu sorunları çözmek için bu laringoskopu düzenledim. Laringoskop bir cihazdır ki endotrakeal tüpleri yerleştirmek için anestezi veya solunum yetmezliği sırasında veya kardiyopulmoner resüsitasyon sırasında acilde ve ameliyathanede ve yoğun bakımda kullanılır. Zor entübasyon sırasında laringoskop bıçağı dişlere baskı uygulayarak üst dişlerin kırılmasına neden olur. Bazen ağız anatomisi nedeniyle alt dişler ve alt dişler de baskı altındadır. Hastanın boğazındaki kırıklar ve düşen dişler hastanın ölümüne bile yol açabilecek ciddi riskler taşır. Risklerin yanında hastanın güzelliğine de etkisi büyüktür. Diş eti hasarı riski vardır ve laringoskopta kullanılan silikon alt ve üst dişlerin zarar görmesini engeller. Bıçağın benzersiz şekli laringoskop sırasında dilin kaymasını da önler. Silikonun yüksek sıcaklarda direncini korumasını nedeniyle bıçakları otoklava da yerleştirebiliriz. Bunları görürsünüz, dişler hasar gördü. Basın, bu dişler ki var ya, ön dişler. Onlar hasar görünce hastanın boğazına düşürken çok ama çok biz sorun yaşıyoruz. Bir dakika. Genel anestezi altındaki hastalarda hava yolunu kullanılan en güvenli yolu trakeal entübasyondur. Direkt laringoskopi ve trakeal entübasyonun en sık görülen komplikasyonlardan biri üst ön dişlerin zarar görmesidir. Şimdi hastanın güçlü ve sağlık üst dişleri yoksa önce dişlerin trakeaya girmesi ayrıdan Solunum sistemine zarar verme ve hatta ölümüne sonuçlama olasılığı vardır. Öte yandan hastanın dişleri olmayabilir ve diş etleri laringoskop bıçağın için uygun değil ve güçlü bir destek olmayabilir ve ayrıca diş etlerine zarar verme olasılığını da takip edebilir. Genel olarak ön dişlerdeki hasarda üç önemli faktör rol oynar. Hastanın ağız ve dişlerinin anatomisi, anestezinin becerisi ve laringoskop bıçağın tipi. Hastalarda ağız anatomisi birbirinden çok farklıdır ve genel olarak bu faktör hastalarda %110 görülebilir değildir. Anestezi uzmanları da beceri ve denemelerine bağlı olarak farklı becerilere sahiptir. Farklı hastalarda entübasyonu kolaylaştırabilecek tek faktör bıçağın değiştirmesi ve silikon parçanın gömülmesidir. Bu buluşun amacı entübasyon sırasında anestezi ve tedavi personeli işin kolaylaştıracak ağız ve diş anatomisi farklıysa hastanın dişlerine zarar vermesini önleyecek bir laringoskop yapmaktır. Ön teknik bilgi. Hastanın üst dişlerin yaralanması entübasyonu sırasında laringoskop kullandığında bilinen komplikasyonlardan biridir ve prevalansı %0,05 ile %12,1 arasındadır. Bu yaralanmayı önlemek için entübasyon sırasında laringoskop bıçağını kaldırmak için hastanın üst dişlerini asla kaldıracak olarak kullanılmama dikkat edilmelidir. Bu nedenle dişlere temas etmek yerine laringoskop bıçağının temas ettiği üst dişlerde diş koruyucu gibi cihazlar kullanılabilir. Ancak üst dişler düzgün değilse bu cihazlar kullanılmaz. Ayrıca bazen tıp merkezlerinde üst dişleriyle bıçak arasında medikal gaz kullanılır ki alışılmadık bir yönetimdir ve glotis gözlem sürecini bozar.
Ayrıca piyasada bulunan tüm bıçak çeşitlerinde ve hatta patentler arasında hastanın dilin bıçak yüzeyinden düşmesi ve entübasyon bozmasını sorunun nasıl giderileceğinden bahsedilmemektir. Üst dişlere zarar gelmemesi önlemeye ek olarak laringoskop yarık plak gibi hastalarda ve dişsiz kişilerde kullanılmalıdır. Ayrıca bıçağın ergonomik şekli hastanın dilini iyi tutacak ve dilinin kaymasını da önleyecek şekilde olmalıdır. Her bulumun problemi çözmek için tüm çözümlerim aşağıdaki üç eksende sunulabilir. Bir, bıçağın metal veya plastik yüzeyinden alt ve üst dişlere yıkıcı baskı yapma sorunun giderilmesi, diş ve bıçak arasında koruyucu bir parça olan bıçağın altında bıçağın eğersiz bıçağın eğrilince kadar dikor nasıl? Diş ve bıçak arasında bir silikon parçası biz kullanırız. Ayrıca ana bıçağın üzerinde dikdörtgen bir tıbbi sınıf silikon parçası yerleştirilir. Böylece farklı ağız ve dişler anatomisi varsa dişlere baskı yapılmaması için bıçaklar arasında koruyucu vardır. Sonunda. İntübasyon sırasında dilin bıçak üzerinden kayma sorunu ortadan kaldırdım.
Ağız, dişler ve üst solunum yolunun boyutu ve anatomisi bıçakların boyutu belirler. Ancak hastanın anatomik çeşitliliği bıçaklardan daha fazladır. Bu nedenle entübasyonu da rahatsız edici bir faktör olan dil bıçağın uygun olmayan kesit alanı nedeniyle sol taraftan kayabilir, yolu tıkayabilir ve glotisin görünmesini engelleyebilir. Yaş ondalıklarına göre bıçak genişliği şekilde bir değişiklik oldu. İntübasyon sırasında kullanıcı hakimiyetini artırmak için sapın ergonomik şeklinde değişiklikler yapın. İntübasyonda hastanın çenesini açmak ve glotisi gözlemlek kuvvet gerektirir ancak mevcut laringoskop kulplarında uygun olmayan ergonomik tutma yeri nedeniyle laringoskop kullanıcı elinden kayar ve kişinin etkili ve yeterli kuvvet uygulamayarak uygulamadaki nasıl doğruluğunu azaltır. Bu buluşta el ve parmakların büyük bir kısmı kaplayan kıvrımlar oluşturularak elin hareket etmesini engelleyerek küçük destekler oluşturmaktadır. Buluşun avantajları. Birinci, laringoskopi sırasında üst ve alt dişlerin zarar görmemesi, silikon kısımlar ek basınç uygunlarınsa dişlere ve diş etlerine zarar vermesini engeller ki bu daha hastanın boğazındaki kozmetik diş kırılması sorununa ek olarak ciddi sorunlara bile yol açabilir. Olun. Üst dişleri düzgün olmayan ve dişleri koruyucu kullanamayan hastalarda kullanabilme sapın uzunluğu kısadır ve parmaklar için bir eğrilik vardır. Dil tutucun eğrilici dili daha iyi tutar ve dil kaymaz ve geçiş borusu daha hızlı hale gelir. Silikonun yüksek sıcaklarda direncini koruması nedeniyle bıçakları biz otoklavla kullanabiliriz. Tamam.
Teşekkür ederiz Aysan sunumun için.
Ben çok özür <laughs> dilerim. Ben çok Türkçe iyi bilmiyorum.
Çok güzeldi.
Çok benim PowerPoint'um da hazır <laughs> değildi. Ben hiç hazırlanamadım bunu size sunum yapmak için. Ama çok özür dilerim.
<laughs> Hayır, estağfurullah, çok güzeldi gerçekten. Soruları olan varsa sorabilir.
Teşekkür ederim.
Chat kısmından yazabilirler. Benim bir sorum var. Biraz bize gelecek planlarından bahsedebilir misin?
Evet. Evet, ben şu anda şirket değilim. Tek başıma projeyi tek başıma bunu yaptım. Sadece arkadaşlardan, hocalardan yardım aldım bunu yapmak için. Ama ileride şirket yapmak istiyorum. Bunu pazarlama ve ihracat yapmak istiyorum. Ben nasıl bunu Türkiye'de nasıl ticari saz etmek olabilir, yapabilirim? Onu bilmiyorum.
Şu anda da chatten iki tane soru geldi. Proje sadece İran'da mı şu an ve Türkiye'ye ileride gelecek misiniz diye iki soru geldi.
Evet, Türkiye'de gelmek istiyorum. Orada bunu ticari saz etmek istiyorum. İhracat da yapabilirim oradan.
Bir sorum daha var.
Evet.
Son sorum bu da. Eğer sen bir yatırımcı olsaydın neden bu projeye yatırım yapardın?
Buyurun. Bir yatırımcı olarak bu projeye bakmak için bu nasıl söylesem bir dakika.
Biz bunu iki nasıl? Bir dakika, bir dakika. Ben bunları size atabilir miyim? Fotoğrafları. Ben maalesef PowerPoint'um hazır değildi. Hepsini ben ona koyabilmedim. Biz bunu iki tane tek kullanımlık şekilde de biz bunu yapabiliriz ve çelik numunesini de yapabiliriz. Bu nasıl söylesem o tek kullanılmalık numunesini yapmak istesek 1-2 dolardır onların, 1-2 dolardır. Biz o fiyatla biz bu nasıl bu muşkilat bu sorunları biz o fiyatla da halledebiliriz ve biz o 1-2 dolarla onu pazarlayabiliriz. Onu <laughs> nasıl söylesem kendim de anlayamadım ne söyledim.
Yo, çok güzel konuşuyorsun.
Ama
Anlaşılıyor gayet söylediklerin. İstersen ekran paylaşımı da yapabilirsin bize.
evet.
İstersen İngilizce de anlatabilirsin.
Bir dakika. Tek kullanılmalık bir numunesi 1 dolarla aynı fiyatta yapabiliriz ve aynı sorunu, aynen o sorunu da çözebiliriz. Dilin kaymasını, dişin hasar görmesini aynı fiyatla.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Projenin bir ismi var mı? Hiç
Evet. Evet. Dişlere zarar vermeme ve hastanın dilini etkin bir şekilde kontrol etme özelliğine sahip bir fiber optik laringoskop.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Aysan sunumun ve cevapların için.
Mersi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.